Arkadaşlar merhaba. üç dört beş yayınları T Y T Matematik on ikili deneme setinden ikinci denemeyi çözeceğiz bugün. Hemen başlıyorum. Aşağıdaki karpuzun A ve B gibi iki eşit, ikisi eşit parçaymış. A parçası altı eşit parçaya bölünmüş. Her parça bir dersek arkadaşlar altı oldu. Demek ki bu da altı olmalıymış. B parçası kaç eşit dilime bölünürse elde edilen dilimlerden birinin ağırlığı A parçasının altı eşit dilimden birinin ağırlığı üç bölü iki katı. Yani bu bir ise buradaki üç bölü iki birim olacak bir tanesi. Demek ki altı bölü üç bölü ikiden altı çarpı iki bölü üç direkt dört olacak. Burada işlem verilmiş. A altı ise B direkt eksi üçtür. B eksi üç ise C de eksi dörttür. A bölü iki üç artı B kare dokuz bölü C eksi dört. on iki bölü eksi dört eşittir eksi üç. Tanımlama verilmiş. Eğer artı olursa bu ikisinin toplamı, çarpı olursa da bu ikisinin çarpımı şeklindeymiş. Düzenekte m değeri nedir diyor. Çarpı olduğu için burası arkadaşlar üç m olacak. Artı olduğu için bu ikisinin toplamı burası üç m artı dört olacak. Çarpı olduğu için burası üç m artı dört çarpı eksi beş eşittir on olacak. Direkt sadeleştirdim. Eksi iki oldu. üç m eşittir dördü karşıya atarsam eksi altı. M eşittir eksi iki olarak bulunmuş olur. Bir yayın evi her birinin içinde eşit boyutlu beş üzeri beş adet çözüm videosu olan U S B bellekleri promosyon olarak dağıtacaktır demiş. yüzde yirmi beşi yüklenmiş kalan süre. Bu yüzde yetmiş beşlik süre oluyor. Yani o zaman şuraya yaparsak yüzde yetmiş beşi üç çarpı iki üzeri sekiz ise yüzde yüzü yüklenmesi için bu yüzde yetmiş beş, biz yüzde yüzünü bulacağız. üç çarpı sekiz dört bölü üç ile çarpmamız yeterlidir. Götürdük buradan iki üzeri on. Bu bir tanesinin yüklenme süresi. Ee, üç üzeri beş adet var bunlardan. Yani iki üzeri on çarpı üç üzeri beş çarpı bir de ne var elimizde? Toplam beş üzeri beş tane de U S B var. Bu bizim saniye olarak elimizdeki. Bunu düzenleyelim önce. Bu dört üzeri beştir. Üzerleri eşit olsun her birinin. dört kere üç on iki, beşe çarparsak altmış üzeri beş oldu. Biz bunu dakikaya çevireceğiz. Dakikaya çevirmek için altmış üzeri beşi tekrar altmışa bölmemiz gerekiyor. altmış üzeri dört olarak bulunur sorumuzun cevabı.
Mavi üçgen ve kırmızı dörtgenden bahsedilmiş. Mavi üçgenin köşelerindeki sayıların çarpımı birbirine eşittir. Hemen mavileri çarpalım. X çarpı dört çarpı eksi iki eşittir. Eksi iki çarpı üç çarpı x artı iki. Bunlar gitti. dört x eşittir. üç x artı altıdan x eşittir altı. Burası altı oldu. Burası da sekiz oldu. Dörtgenlerin köşelerindeki sayıların toplamı da birbirine eşitmiş. Toplayalım o zaman. altı, sekiz daha on dört, üç daha on yedi, eksi iki daha on beş eşittir. dört, eksi iki daha iki, sekiz daha on, on artı y. Buradan da y eşittir beş gelir. X altıyı da x çarpı y istiyor. O da otuzdur arkadaşlar. A ve B tam sayılarmış. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi A çarpı B kare on beş ise bu daima pozitiftir. O zaman A da kesinlikle pozitif olmak zorundadır. A'nın alabileceği iki değer vardır diyor. Şimdi çarpımlar on beş olması için buranın bir tam kare bir ifade olması lazım. Bu şu olabilir o zaman. on beş çarpı birin karesi, on beş çarpı eksi birin karesi olabilir. Ee, bu durumda A'nın alabileceği iki değer vardır diyor. Onu söyleyemeyiz burada. A bir tane değer oldu. Birinci yanlış. B'nin alabileceği iki değer vardır. Evet, bir ve eksi birdir. Doğrudur. A artı B her zaman pozitiftir. Hayır, her zaman pozitif değildir. O zaman yalnız iki doğrudur. D seçeneği olması gerekiyor. Pardon. A artı B her zaman pozitiftir diyor. Topladığımızda on beş eksi bir on dört. Bu da pozitif. Bu da doğru oluyor. D değil. Pardon. Orada iki ve üç ikisi de doğru olacak. A seçeneği olacak. Eksi bir ile sıfır aralığı, bir de iki ile üç aralığı. Bu alanı sağlayan değerler arası aşağıdaki eşitlerde hangisine ait olabilir demiş. Bulalım. Mesela bir tanesi hemen çözdüğümüzde pozitif olarak çıkarttığımızda bir aynen çıkartıyorum. Biri buraya atarsak bir ile iki aralığı olacak. bir iki aralığı bir şey yok. A'yı direkt attım. Bunu attığımda biri buraya atacağım, sıfır olacak. Buraya atacağım bir, sıfır ile bir aralığı. Bu da gitti. C'ye geldim. Bir aynen çıkarttım önce. Yani x eksi bir küçük iki. bir attım buraya iki. bir attım buraya üç. iki ile üç bir tanesini sağladı. Ve negatiflisini çıkartırsak bunun bir küçük eşit bir eksi x diye bunu çıkarttım. bir attım buraya sıfır. Eksi x küçük bir. Ters çevirirsem sıfır x eşitsizlik yön değişir. sıfır ile eksi bir aralığı. İkisini de sağladı. Cevabımız C arkadaşlar.
otuz altı birimmiş. üç tane madeni para, dört tanesi fazla geliyor, üç tanesi eksik geliyormuş. O zaman şöyle diyelim. üç madeni para otuz altıdan küçük. Yani madeni paranın bir tanesi on ikiden küçük. dört madeni para da otuz altıdan büyük. Madeni paranın bir tanesi de dokuzdan büyük. Milimetre cinsinden alabilecek kaç tam sayı değeri vardır diyor. on ile on bir vardır. iki tane değer vardır. Kare farkının açılımını vermiş bize burada. Çarpandan biri nedir diyor. Hemen açalım bunun kare farkını. Yukarıdaki tanıma göre açarsak x kare eksi x eksi x çarpı x kare eksi x artı x. X kare eksi iki x çarpı x kare. Bunu tekrar x parantezine alırsanız x eksi iki çarpı x kare o da eşittir x küp çarpı x eksi iki diye yazabilirsiniz. Çarpanı değildir diyor. Burada x artı iki çarpanı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sıfırdan farklı olan tüm rakamların tam bölünebilen sayılara hücreli sayılar denilmiş. A'nın alabileceği değerler toplamı nedir diyor. O zaman bu üç ve dördü tam bölünmesi lazım. üç artı a artı dört eşittir üçün katı olmalı. yedi artı a eşittir üçün katı ise a iki, üç fazlası beş, üç fazlası sekiz olmalı. iki, beş, sekiz olabilir. O zaman iki olduğunu düşünelim. üç, iki, dört, beş olduğunu düşünelim. Bir de sekiz olduğunu düşünelim. Bunlar aynı zamanda dörde de bölünmesi lazım. Şimdi dörde bölünüyor. ikiye de üçe zaten bölünüyordu. Tamam. Çift olduğu için ikiye de bölünür. dörde de bölünüyor. Evet. Burada oldu. Bu beşe bölünmez. Geçtik. Bu üçe bölünüyor zaten. dörde bölünüyor. sekize de tam bölünmesi gerekiyor. sekize bölünmesi için son üç basamağın sekize bölünmesi lazım. Bu bölerseniz sekize bu da tam bölünüyor. O zaman A sayısı burada bir iki olabilir. Bir de sekiz olabilir arkadaşlar. Toplamları da on olur. Naim antrenmanda bir halter barına şekilde gösterildiği gibi önce iki sonra dört tane takıyormuş. İkinci kaldırıştaki toplam ağırlık birinci kaldırıştaki ağırlık hem bar hem de e, halter ağırlıklar olarak geçerli. Şimdi birinci e, iki tane mavi artı bar var. İkinci de dört mavi artı bir tane bar var. İkinci kaldırıştaki toplam ağırlık birinci kaldırıştaki toplam ağırlığın dokuz bölü beş katıymış. Yani bunun dokuz bölü beş katı buna eşitmiş. Direkt içler dışlar dağıtıyorum. on sekiz M artı dokuz B eşittir yirmi M artı beş B.
beş B buraya atarsam dört B eşittir. Buraya atarsam iki M burası. Sadeleştirdim. iki bar eşittir. Bir tane M gelir. Ne soruyormuş? Bir tane mavi ağırlığın halterin barın ağırlığının oranı nedir diyor. Direkt ikidir arkadaşlar. iki katı olarak çıktı zaten. E B O B'un tanımı yapılmış. X ve Y sayısının en küçük, en büyük ortak böleni şeklindedir. Şimdi E B O B dokuz ise A sayısı da dokuzun bir katı. B sayısı da dokuzun bir başka katı. X ile Y aralarında asal olacak. A çarpı B dediğinde arkadaşlar çarparsanız seksen bir çarpı X çarpı Y olur. Hangisine kesinlikle tam bölünür diyor. on sekize tam bölünmeyebilir. X ve Y çünkü burada değişik sayılar olabilir. Ama bakın yirmi yediye direkt bölündüğünü görebilirsiniz. seksen bire tam bölünmesi gerekiyor. Küme sorusu. A yedi yaşından küçük olanlar, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi. B kümesi dört yaşından küçük olanlar bir, iki, üç. C kümesi anaokuluna gidenleri gösteriyor. Yeşilse burası beş yaşında ve anaokuluna gidenler. Burası çarpıysa kırmızı dört yaşında ve anaokuluna gitmeyenler diye söylemiş. Kaç tanesi yukarıdaki şemada boyalı bölge içinde yazılabilir diye sormuş bize. Hemen bulalım. Bu yedi yaşında ve anaokula gitmektedir diyor. yedi yaşında anaokuluna gidiyorsa burası yedi yaşından küçük olanlar da A'nın tamamı. Bunlar bir kere yedi yaşından küçük olduğu için burası kesinlikle içeride olmaz. Dışarıda olması gerekiyor. dört yaşında ve anaokuluna gidenler içerisinde olacak. dört yaşında anaokuluna gidenler içerisinde burası olur arkadaşlar. Burası dörtten küçükler, bu olur. dört buradadır. üç yaşında ve anaokuluna gidenler. üç yaşında anaokuluna gidenler dört yaşından küçük olanlar bu bölgenin içerisinde. Anaokuluna gittiği için de burada olacak bu. Bu da olmaz. beş yaşında ve anaokuluna gitmeyenler içerisinde. beş yaşında olacak. Anaokuluna gitmeyenler içerisinde burası olur. Gidenler, gitmeyenler içerisinde burada olacak. Bu da olmuyor. Pardon. Çünkü anaokuluna gitmeyenler içerisinde. altı yaşında anaokuluna gidenler içerisinde olacak. O zaman bu da bu bölgede olacak arkadaşlar içerisinde. O zaman iki tanesi olması gerekiyor. İkinci derece denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımı verilmiş bize. Ee, bunun kökler toplamı, bunun kökler çarpımı. Denklemi hemen düzenliyorum. Dağıttığımda x kare eksi dört olacak. Buradan eksi x eksi dört geldi. Bu denklemi düzenliyorum. X kare üç x eksi x'ten artı iki x artı üç x eksi bir x'ten artı iki x e, eksi üç eksi iki de eksi beş. Denklemler bunlarmış. Bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan Bu denklemin kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a'dan e, direkt bir geldi. Bunun kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a'dan eksi beş geldi. Kaç fazladır diyor. bir eksi eksi beş altı fazladır. Bu şekilde bir kağıt havlu verilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyormuş arkadaşlar. Yani şöyle gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidiyor. Ama dörder dörder ayrılıyor böyle. kırk üçüncü kağıdı koparan kişinin sorulmuş. Bulmaya çalışalım. Direkt önce kırk üçü dört ile çarpalım. Kaça kadar gidecek? yüz altmış, yüz yetmiş iki oldu. Biz bunu beşe böldüğümüzde, beşer beşer gittiğimizde iki kalanını verecek. Yani bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş diye gideceğiz. Burası tam yüz yetmiş olmuş olacak. yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki oldu burası. dörder dörde ayıracağımız için sondan doğru. Şurası bizim en son kırk üçüncü olacak. Yani kırk beş, on iki diye kırk beş, on iki, dört, beş, bir, iki C seçeneği olacak. Metrobüste ilgili bir soru verilmiş. Birinci durakta belli sayıda yolcu alıp ikinci durağa geldiğinde bahsetmiş. on yolcu inerse otuz dört koltuk boş kalacakmış. Demek ki inmezse yirmi dört tane boş koltuk var. altmış yolcu binerse bu yirmi dördü dolduracak. Tamamen dolu olduğu için demek ki önce bunu doldurduktan doldurursa içeriden koltukları çıkartırsak sadece ayak kapasitesini bulmuş oluruz. Ayaktaki yolcu kapasitesini bulmuş oluruz. Bir askere birlikte x tane bölük, her bölükte y tane asker. Bölük sayısıyla asker çarparsak toplam asker sayısını buluruz. Bu askeri birlikte z tane yeni asker gelirken arttı asker sayısı. Her bir bölükten k tane asker. Kaç tane bölük vardı? X tane. X çarpı k kadar da azalacak. Bunu düzenliyoruz. Şunları x parantezine alırsak arkadaşlar y eksi y eksi k artı z diye x çarpı y eksi k artı z şeklinde bir sonuç buluruz. Aydın'ın bir yıl arayla aldığı benzin miktarı gösterilmiş. Burada kırk litre almış. yirmi lira K D V'siymiş. K D V çıkartırsanız direkt buradan iki yüz lira. kırk litre bölerseniz burada beş lira fiyatı. Burada çıkartırsanız üç yüz lira. elli litre almış. altı lira olmuş. bir lira artış olmuş. Buradan da zam oranı soruyor. beş lirada bir lira arttığına göre yüz lirada yüzde yirmi artacaktır. beşte bir oranında.
Burada bir kişi üç kişiye can veriyormuş. on beş saniyede bir ünite kan. Arkadaşlar hemen şöyle hesaplama yapıyoruz. on beş saniyede bir ünite kansa bir dakikada yani altmış saniyede dört katı dört ünite kan. bir dakikada buysa bir saatte altmışa çarparsak dört çarpı altmış iki yüz kırk ünite kan. Bir günde de yirmi dört ile çarpacağız bunu. yirmi dört çarpı iki yüz kırk ünite kan. Sonra bunu üç ile çarpmayı ihmal etmeyeceğiz. Bunu üslü sayı olarak istemiş bizden. yirmi dört çarpı iki yüz kırk çarpı bir de üç. Neden üç? Bu bir kişi içindi. Her bir kişi üç ile eşitliyordu. Şimdi bunları üslü sayı şeklinde yazalım. yirmi dördü sekiz çarpı üç. Buradaki yirmi dördü sekiz çarpı üç çarpı on çarpı üç. Şimdi üçün küpü. üçler tamam. ikinin küpü, ikinin küpü. Bir iki burada iki üzeri yedi. Bir de beş kalıyor dışarıda. O zaman iki üzeri yedi cevabımız C olarak bulunmuş olur. Kolay bir soru, görsel bir soru arkadaşlar. yedi tane kibrit çöpü varmış. Ee, en üstten alta doğru üstte olan kibrit çöpü birer birer alındı gidilirse alınacak beşinci kibrit çöpü sorulmuş. İlk önce alırsanız burada beş numaraya aldınız. beşi aldıktan sonra bir numaraya aldınız. biri aldıktan sonra altıyı, altıyı aldıktan sonra dördü, dördü aldıktan sonra da ikiyi, direkt beşinciyi soruyor. D seçeneği olacak sorumuzun cevabı. Alışveriş iki firmanın verdiği A ödeme kartı ile B ödeme kartı bulunmaktadır. Yapılan her yirmi T L için A her yirmi T L'de üç puan, B her yirmi T L'de iki puan veriyormuş. Burada beş bin dört yüz puan gerekiyormuş. Burada da dört bin beş yüz puan gerekiyormuş. Bir yıl boyunca Ergün her iki kartı kullanarak toplamda en az kaç liralık alışveriş. Bunu alması için üç puan biriktirmesi için beş bin dört yüz bölü üçten bin sekiz yüz tane alışveriş yapması lazım. yirmi ile çarpacağız. Bunu biriktirmesi için dört bin beş yüz puanı ikiye böldüğümüzde iki bin iki yüz elli alışveriş yapması gerekiyor. Her alışverişi yirmi ile çarpacağız. Şöyle yapabilirsiniz. bin sekiz yüz artı iki bin iki yüz elli, yirmi bin iki yüz elli. Bunu direkt yirmi ile çarparsak arkadaşlar, çarpı yirmi dediğimizde ne yaptı?
bin sekiz yüz iki bin yüz elli çarpınca şurası yanlış oldu arkadaşlar. Şunu çarparsak burası e, iki bin iki yüz elli, dört bin iki yüz elli yaptı burası. E, dört bin iki yüz elli çarpı yirmiden bunu çarparsak da seksen bir bin olması gerekiyor. Şurada pardon hata yaptık. dört bin elli çarpı yirmiden buradan da seksen bir bin sonucunu bulmamız gerekiyor. D seçeneği. Geldik yirmi ikinci soruya. altı kişi verilmiş. Büyükten küçüğe doğru verilmiş. altı kişi. Kemal ile İlhan gruptan ayrılırsa on iki azalıyormuş. Şimdi Kemal ile İlhan çıkarsak geriye dört kişi kalıyor. Her biri on iki azaldığında dört çarpı on iki kırk sekiz. Demek ki Kemal ile İlhan bir artı on sekiz ek sağlıyormuş. Öyle düşünelim pratik olarak. Ayşe ve Zeynep gruptan ayrıldığında Ayşe ile Zeynep atarsak geri kalan dört birim her biri dört artıyormuş. Artı dört artıyormuş. Demek bunlar daha küçükmüş. O zaman dört çarpı dörtten on altı bunlar azaltıyorlar. X arasındaki farkı soruyor arkadaşlar direkt. kırk sekiz eksi eksi on altı yazmanız direkt altmış dört olarak bulabilirsiniz. Santigratla Fahrenheit arasındaki ilişki verilmiş. İzmir'de yirmi beşte en yüksek, en düşük de on beşmiş. Bunları hemen Fahrenheit'e çevirelim. Santigrat yerine yirmi beş yazıyorum. Eşittir beş bölü dokuz çarpı Fahrenheit eksi otuz iki. beşe böldüm. beş, kırk beş eşittir Fahrenheit eksi otuz iki. Buraya atarsam yetmiş yedi en yüksek oluyor. Bir de on beşi çevirelim. on beş eşittir santigratı yerine yazıyorum. Fahrenheit eksi otuz iki. beşe böldüm üç. üç kere dokuz. yirmi yedi eşittir Fahrenheit eksi otuz iki. Aldım buraya elli dokuz eşittir Fahrenheit oldu. En düşük bu. En yüksek de bu. Gün boyunca sıcaklık farkı ne olur diyor. yetmiş yedi eksi elli dokuz arkadaşlar. O da eşittir on sekiz olarak bulunmuş olur. Geldik buraya. Miktarlar verilmiş. Eşit miktarmış. Her birinden yüz olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman otuz beş fındık var. kırk beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk beş diye düşünebilirsiniz. Topladığınızda direkt burası elli, altmış yapar. Burası yetmiş beş yapar. Burası topladığınızda altmış beş yapar. En büyük olan ceviz, sonra üzüm, sonra da fındık olacaktır. Yani C, Ü, F deniz olacaktır. Devamını diğer videoda göstereceğim arkadaşlar.